KN2300 cihazı üzerinden telefonumuzda bulunan müzik uygulamalarını yönetebiliriz. Bunun için öncelikle bir müzik başlatıyoruz. Müziği başlattıktan sonra müziği başlatıp durdurmak için bu çok fonksiyonlu tuşu kullanıyoruz. Bu tuşa bir defa tıkladığımızda müzik devam ediyor. Tekrar tıkladığımızda müziği duraklatabiliyoruz. Bir önceki bir sonraki müziğe geçmek için de öncelikle müziğin devam ediyor olması lazım. Müzik devam ediyorken sol tarafa çevirdiğimizde bir sonraki müziğe geçiş yapabiliyoruz. Bir önceki müziğe dönmek için de sağ tarafa çevirmemiz gerekiyor. Ancak müzik bir süre ilerlediyse öncelikle müziği başa alacaktır. Sonra tekrar sağ tarafa çevirdiğimizde bir önceki müziğe dönebiliriz. Yine müzik dinliyorken ses seviyesini de bu tekerlek üzerinden ayarlayabiliriz. Sağ tarafa çevirdiğimde ve beklediğimde ses seviyesini artırabilirim. Sol tarafa çevirdiğimde ve beklediğimde ses seviyesini azaltabilirim. Ses seviyesini de bu şekilde ayarlayabiliriz. Müzik kontrollerimiz de bu şekildeydi.